Blinken'ın bölgeye gelmesi kaçınılmazdı. Zira yaklaşık iki haftadır yoğun bir eleştiri altında Amerikan dış politikası. Bu Filistin meselesinde yeni bir şey söyleyemediği için, geç kaldığı için müdahale etmekte. O nedenle geç de olsa Mısır'ın inisiyatifiyle devreye giren bu ateşkes sonrasında ne adımlar atılabilir konuşması, yani tartışmaları yapılacak, görüşmeleri yapılacak. Acaba yeni bir barış süreci başlatılabilir mi? Bunun şartları var mı? Mısır nasıl bir rol oynayabilir? Filistin'deki dinamikler nedir? İsrail içi dinamikler nedir? Bir sürü bilinmeyen var. Zaten bu kriz birazcık da iç politikadaki bilinmeyenler, bilmeyenler bilinmeyen konular nedeniyle başladı gerek İsrail dış iç politikasında gerek Filistin iç politikasında. Biden yoğun eleştiri altında dedim. Yoğun eleştiri altında oluşu Amerikan solundan kaynaklanıyor. Amerikan solu güçlendi. Yani son 4-5 aya baktığımızda New York Times, Washington Post gibi gazetelerde Amerika içi tartışmalarda hem ekonomik konularda hem sosyal konularda hem dış politikada Amerika'da kendini sol olarak tanımlayan daha çok Bernie Sanders, Elizabeth Warren ıı, kesimlerine yakın demokratların sesi daha yüksek çıkıyor. Bu ıı, Filistin ıı, meselesi de o gündemde, o ortamda gündeme geldi. O nedenle ıı, yoğun bir eleştiri oldu.